Merhaba, bugün seninle epey ilginç bir yere, İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerine gidiyoruz. Ama cepheye değil, Almanya'nın ücra bir adasına, Amrum'a.
Evet, Fatih Akın'ın yeni filmi Amrum üzerine konuşacağız.
Aynen. Filmle ilgili eleştiriler, yönetmenle yapılan röportajlar falan var elimizde. Bakalım bu büyüme hikayesini, yani Nanning'in hikayesini Akın nasıl ele almış, hangi temalar öne çıkıyor, bu filmi özel kılan ne, onu anlamaya çalışalım diyorum.
Tamamdır. Şöyle başlayalım o zaman. 1945 baharı, yer Kuzey Denizi'ndeki Amrum Adası. Nazi Almanyası çöküyor. Yani savaş bitmek üzere ama bitmiş değil. Biz de 12 yaşındaki Nanning'in gözünden görüyoruz her şeyi.
Savaş direkt adada yaşanmıyor anladığım kadarıyla. Daha çok etkileri mi hissediliyor?
Kesinlikle. Hani tepelerinde uçaklar uçuyor, kıyıya bir asker cesedi vuruyor, adaya mülteciler geliyor falan. Savaş uzakta ama gölgesi adanın üzerinde. Asıl mücadele ise hayatta kalma mücadelesi.
Yani o kıtlık durumu falan, ekmek, tereyağı, bal peşinde koşmaları.
Aynen öyle işte. Bu detaylar savaşın o büyük anlatısının dışında kalan sivil insanların gündelik, somut gerçekliğini gösteriyor bence. Çok daha vurucu.
Adada başlı başına bir karakter gibi duruyor, değil mi? Eleştirilerde o izolasyondan, yerel lehçeden, gerçek Amrumer kimliğinden bahsediliyor. Bu kapalılık hissi nasıl verilmiş filmde?
Akın burada Hark Bohm'un anılarından yola çıkmış ki Bohm da projenin başındaymış önceden. O yüzden o atmosfer çok gerçekçi. Görüntü yönetimi de Karl Walter Lindenlaub'un işi. Adanın o düz, rüzgarlı, hem güzel ama bir o kadar da sert doğasını müthiş yakalamış.
Anladım. İzolasyon sadece coğrafi değil yani psikolojik bir tarafı da var.
Tabii tabii. Karakterlerin etrafına örülmüş bir duvar gibi adeta.
Peki Nanning'e dönelim. Jasper Billerbeck'in ilk rolüymüş ama performansı çok övülüyor. O çocuk masumiyetiyle savaşın gerçekliği nasıl çarpışıyor onun hikayesinde?
Çok ilginç bir şekilde çarpışıyor. Mesela Hitler gençliği üniforması giyiyor çocuk. Ama hani bir inançtan falan değil, tamamen zorunluluktan. İçinde bir nefret yok.
Evet, o detay önemli.
Ya da işte bir parça şeker alabilmek için gidip Nazi yemini ediyor. Bir gecede paranın değersizleştiğini görüyor. Bütün bunlar çöken bir sistemde bir çocuğun nasıl pragmatikleştiğini, hayatta kalmak için ne gerekiyorsa onu yaptığını gösteriyor.
Sadece dış dünyayla mücadele etmiyor tabii. Ailesinin içinde de sırlar var. Annesi Laura Tonka'nın durumu, babasının esir olması.
Evet, annesinin o Hitler'e olan bağlılığı ve yenilgiyle başa çıkamayışı, katılığı. Bir de dayısı var, Theo, Matthias Schweighöfer oynuyor.
Onun durumu daha da trajik.
Onun hikayesi neydi?
Onun Yahudi eşi toplama kampında öldürülmüş. Bu da savaşın kişisel yıkımlarını gösteren çok önemli bir nokta. Nanning bütün bunları, yani annesinin hayal kırıklığını, babasının yokluğunu, dayısının travmasını yavaş yavaş çözdükçe o masumiyet kabuğu çatlıyor ister istemez.
Yetişkin dünyasının gerçekleriyle yüzleşiyor yani. Tavşan yüzmek, fok avlamak gibi fiziksel şeylerin ötesinde bu duygusal yükler de var.
Aynen öyle. Büyümek zorunda kalıyor.
Peki Fatih Akın'ın yönetmenliğine gelirsek. Hani Duvara Karşı gibi daha sert filmleriyle tanıyoruz onu. Burada farklı bir ton mu var? Eleştirmenler ne diyor?
Genel olarak daha incelikli, minimalist, hatta şiirsel bir dil kullandığı söyleniyor. Sansasyondan kaçındığı, atmosferi öne çıkardığı. Ama bazı eleştirmenler de Akın'ın o alışık olduğumuz keskinliğini kaybettiğini, filmin fazla hesaplı, hatta biraz televizyon filmi gibi durduğunu söylemiş.
İlginç. Kendi filmleriyle kıyaslamalar yapılıyor mu peki? Bisiklet Hırsızları gibi, Benimle Kal gibi filmlere benzetilmiş sanırım.
Evet, Akın kendisi de bu filmlere gönderme yapıyor. İlgi alanı Zone of Interest'le de kıyaslayanlar olmuş. Ama orada kötülük hemen yanı başımızdaydı ya.
Burada daha uzakta, daha soyut mu kalıyor?
Evet, yani korku daha çok rejimin çöküşüyle gelen belirsizlikten, adaya dışarıdan sızan tehditlerden kaynaklanıyor gibi. Filmin odağı daha çok bir ideolojinin çöküşünün sıradan insanlar, özellikle de bir çocuk üzerindeki etkisi. Kimlik, kayıp, ahlaki belirsizlikler, aidiyet, yenilginin utancı gibi temalar. Bunlar daha ön planda.
Günümüzde nasıl bir bağlantı kurulabilir peki? Özellikle hani Avrupa'daki siyasi atmosfere bakınca.
Film kesinlikle faşizme bir sempati beslemiyor, onu net söyleyelim. Ama o ideolojinin içinde sıkışıp kalmış insanların, özellikle de Nanning gibi olayları tam kavrayamayan bir çocuğun durumunu anlamaya çalışıyor. Matthias Schweighöfer de bir röportajında bunu vurgulamış, yani filmin geçmişi hatırlatarak aslında bugüne bir uyarı niteliği taşıdığını söylüyor.
Yani o ideolojilerin bireyleri nasıl etkilediğini, nasıl şekillendirdiğini görmek bugünü anlamak için de önemli bir hatırlatma diyorsun.
Kesinlikle.
O zaman toparlarsak, Amrum, tarihin çok kritik bir anına bir çocuğun gözünden, Fatih Akın'ın kendine özgü, hassas ama kimilerince tartışmalı da bulunan üslubuyla bakan bir film, senin için bu hikayenin en önemli tarafı ne oldu?
Bence en önemli tarafı o büyük soyut ideolojilerin sıradan insanların hayatında nasıl ete kemiğe büründüğünü ve çöktüğünde geride nasıl bir boşluk, nasıl bir karmaşa bıraktığını göstermesi. Tarihin sadece büyük olaylardan ibaret olmadığını, kişisel mücadelelerle, ahlaki ikilemlerle dolu olduğunu hatırlatması.
Ve belki de izleyiciye şu soruyu bırakıyor, ne dersin? Bir ideolojiyi ayakta tutan o dış yapılar, devlet, rejim neyse işte, birdenbire ortadan kalktığında o ideolojiyle yoğrulmuş bir geçmişle nasıl yüzleşilir? Hem birey hem de toplum olarak. Hayatta kalma telaşı ve hayal kırıklığının ötesinde o yüzleşmeden geriye ne kalıyor aslında?